Merhabalar. Yine dağ başında bir meşelik ormanın içerisindeyim. Bu mevsimlerde mantar zamanı, meşe mantarı olarak bilinen bir mantar türü var. Çok lezzetli, güzeldir. Onlar için geldim. Biraz dolanıp bakacağım. Umarım bugün sepetim boş eve dönmem. Haydi şimdi mantar avcılığına başlayalım. Şu beyaz taş beni yanılttı. Şöyle bakayım. Daha görüyorum ama o da taş olabilir mi? Hayır, taş değil. Oo, süper. 4 tane. 1, hemen yanındaki 2. Şöyle dönüyoruz. 3, 4, 4 ve bir tane de küçük yavru var. 5. Hey, süper. Sepetimi dolduracağım. Şimdi çok bereketli başladım. Bunları şöyle üstünde temizleyeceğiz. Fırçayı getirmedim. Hazırlıksız geldim çünkü olmayabilir diye. Şöyle kökünde kestim. Oo, çok temiz, çok güzel. Şunu şuraya bırakayım. Ve şu yandakine. Bunu da şöyle. Oh. Çınar ağacını devirdik. İçi de gördüğünüz gibi tertemiz. Harika bir mantar. Oo, çok sevindim. Bakın arkadaşlar. Size bakın şurada altta beyaz gözüken o. Bir de bunun hemen yan tarafında burası da çıkacak. Demek ki ben şunu göstereyim. Demek ki ben yarın da geleceğim şuraya. Yarın da gelmem lazım. Bir tane daha gördüm. Az önce 5 saymıştım. Bir tane şu ileride bak gördüğünüz gibi. Bıçağı gösterdiğim yer. 3. Mantarları şuradan kökten sökmüyoruz ki bunun bir de önümüzdeki sene de çıksın. Şöyle dört dörtlü. Bakın. Yeni yeni şeyler görüyorum. Bak şurada da altta var. Bak şurada. Oo, muhteşem bir yere düşmüşüm ya. Bir tane ufak da şurada. Bir tane evet şurada. Bu çıkacak. Şurası çıkmaya hazırlanıyor. Şurayı birisi almış, benden önce davranmış.
Bunların sporlarını attığı için böyle kestim onu. Genelde dokunmuyorum. Ki bunun yanında bir tane küçük daha varmış. Bir tane küçük daha varmış da bu yalnız gitmiş. Ha yok, mantar değilmiş o. <laughs> Gözüm karardı bir anda. Gördüğünüz gibi beşi bir arada. Altı pardon. 5 değil, 6 tanesi. Yarın gelip şunu 2, bu 3, bir de şurası o da çıkar 4. Yarın 4 tane daha mantarım var. Bu arada da tabii meşelik yere çok fazla girmiyorum. Gördüğünüz gibi böyle yoğun bir meşe var. Malum yılan var. Ayı olur mu bu civarlarda bilmiyorum. Ama domuz olabilir. Evet, o yüzden şu anda buranın dışına başka bir yere gideceğim. İşte gördüğünüz gibi üzerindeki toprağı güzelce bir temizledim. Bu çok daha büyük. Umarım sağlamdır bu. Yok, bu çürümüş, bayağı gitmiş. Boletus porcini. Vay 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 vay. Muhteşem. Ama vakti geçmiş. Toplamda bir 7-8 tane buldum. Ama sadece bunlar sağlam çıktı. Şimdi bunların en lezzetli, normal bir şekilde hani doğrarsınız, soğanla, sarımsakla böyle kavurur, yumurta kırar yersiniz falan. O güzel oluyor da. Yalnız bu meşe mantarının en lezzetli hali böyle. Bunun içine tuz koyacağım şimdi. Sonra şurada ateş közünde pişireceğim. Şimdi buna tuz koydum. Tabi bunu bilmeyenler için söylüyorum. Bunun o tuz içine eriyor mantarın suyuyla birlikte. Bir lezzet oluyor yani tuz içmiyorsunuz. Arkadaşlar şu gördüğünüz köpük işte tuz ve mantarın suyu. Şöyle bir tutayım. Şimdi bunu böyle elimi yakmadan çıkarmam lazım. Kamerayı o yüzden kenara koyacağım. Evet arkadaşlar, çıkardım. Diğer mantarla birlikte yan yanda. Şimdi bunun suyunu içeceğim. Bol.
Ya nasıl anlatsam arkadaşlar? İnanılmaz derecede lezzetli. Dağ başında köyde. Şöyle etrafı göstereyim ama karanlık. Bunu tekrar koyacağım. Birazcık daha pişsin.